Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir ilk bakış videomuz var. Oyunun öncelikle yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimi sunalım. Oyun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Karşınızda Cards, the Universe and Everything, yani kartlar, evren ve her şey adı verilen Türkçesiyle beraber. Karşınızda böyle bir oyunla beraberiz. Tam olarak nedir ne değildir bilmiyorum. Hep beraber inceleyeceğiz. Hello'lu bir şeydi. Var o. Tamam, göstereyim. En kötü ilk bakışını yapabilirim ama biz dediğim şeyle oynamıştık onu. Haydar Adam, Berkay Adam ve ben oynamıştım onu. E-mail mi? Ha, misafir olarak katıl desek üyelik bulunuyor. Biliyor musun falan filan. Kartlarla oynanan bir oyun ama tam olarak böyle kart savaşı mı yapılıyor, ne yapılıyor bilmiyorum. Hep beraber inceleyeceğiz bakalım.
Challenge 1.
Fena değil.
The basics.
Ne diyor?
Spend energy to get power.
Ha, basit almayı düşünüyorum da. Tam bir ara almadan önce bana bak, beni izle. Ondan sonra şey yaparsın. Evet. Oyuna hoş geldin diyor. Eğitimde kart, evren ve her şey dediği, yani ne var ne yok kartlarda aklınıza ne gelebiliyorsa her bir bok var arkadaşlar. Şimdi oynayacağız. Mesela Puk köpeği var. Köpek adam var bir tane. Bu enerjiyi gösterir diyor. Tamam. Bu da <laughs> kaplumbağamış. Kart oyunu zaten de. Ne oldu? Her bir tur sana harcayacağın enerji gözüküyor burada diyor. Köpeğin tipe bak. Dur daha dur. Bir tane aslan balığımız var. <laughs> Aslan balığı var. Ondan sonra <laughs> SpaceX roket. Kılıç balığı var. Sisli orman kurbağası var. <laughs> Triceratops var. <laughs> Trike var. <laughs> Avrupa orman ağaç kurbağası var. Ondan sonra bir tane <laughs> kavanoz şey var. Vazo var. <laughs> Yunan vazosu. Trike var. Fok balığı var. Çita var. Tori geçitleri var Japonya'daki. Biraz Balatro havası gibi bir şey var sanki. Ama çok da net anlayamadım.
Challenge 2.
Neyse, inceliyoruz işte.
Energy conservation.
Say.
Diyorum ya, aklınıza ne gelirse onların kartları mevcut. Mesela burası bir çeşit laboratuvar. Ona yetenek uygulanıyor. Sirenler, Yunan mitolojisinin canavarları, deniz kızlarına benzeyen canavar yaratıkları ki denizlerde bulunuyor. Sizin aklınızı çelmeye çalışan, görüntüsüyle beyninizi yıkayan ama özünde öyle olmayan bir çeşit mitolojik yaratık. Mesela burada kuş var, galaksi var, Sombrero galaksisi. <laughs> Oyun tam garip ya. Mesela LOL diye bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu da bilim kartıymış. SC yani Science'dan geliyor kısaltım. Burada da Albert... Aa, Turing makinesini, Turing bilgisayarını o yapan, icat eden Alan Turing. <laughs> Bu iki kartları oyna ve combo yap, combo mu yap? Sparta kaskı. Ondan sonra Kral Leonidas. Troll güneş. <laughs> Evet. This is Sparta. Bir tane büyük ne bu? Karanca yiyen neyse. Karınca yiyen. <laughs> Çok komik ya.
Challenge 3.
Dur dur.
Synergies.
Oyun bir yandan eğlenceli, bir yandan da komik ya. Bu sevimli şeyle başlayayım. Herodont, Taurus, Saurus. Taurus ne ya? Bir çeşit antik çağ, ilk çağda yaşayan yaratıklardan bir tane. Dinozor benzeri bir şey işte. Dodo'nun mutasyon geçirmiş hali, komik oldu ama. Asker karınca çıktı. Oğlum ya. Bu ne? Hemşire köpek balığı. Kertenkele adam bana. Mesela Megalodon var. Ondan sonra kum kaplan köpek balığı var. Bir de marangoz köpek balığı var ki bu vatoza benziyor ama neyse. Aziz Nikolas'ın günü diye bir kart. <laughs> Oğlum bu nedir ya? Köpek balıkların bir az enerji harcı. Megalodon oynayacağım hocam. Dur şimdi. Bir de oğlum bu bildiğin vatoz ya lan. Ha şey, testere dişli köpek balığı. Marangoz dediğine bakmayın. Testere dişli köpek balığıymış. Oynayalım. Bunu da oynayacağım. Al. O ne? Takım yıldızı çıktı. Bir tane. Anka takım yıldızı. Veya az önce de Empire State binası vardı. <laughs> Oğlum bu ne?
Challenge 4.
Neyse şunları oynayalım da bölümü bitireyim.
Arena.
Saçma sapan kart oynuyorum. Başka yaptığım bir şey yok. Bu ne?